Şirketimiz iki bin yirmi bir yılında İstanbul merkezli olarak kuruldu. Şu anda yaptığımız iş aslına bakarsanız tam olarak kişiye özel, firmalara özel kıyafetler, teknik ve daha çok bir endüstriyel kıyafet üretimi kısmında faaliyet gösteriyoruz. Mağaza içerisinde altı kişilik bir ekibimiz var ama onun haricinde bizle beraber partner çalışan kesimhanemiz, baskısı, nakış ve dikim atölyesi olarak yaklaşık olarak kırk elli kişilik bir ekip haline geliyoruz. Ben daha çok fiyat rekabetinden ziyade kalite anlamında rekabet etmeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla biz kendi ürünlerimizi kalite bağlamında öne çıkartıp farkımızı o şekilde ortaya koymaya çalışıyoruz. Müşterilerimiz ağırlıklı olarak endüstriyel tarafta. Bizim daha çok teknik kıyafet anlamında uzmanlaşmış durumdayız. Ama onun haricinde tabii ki talebe göre bunlar restoranları, hastane vesaire bu tarz işletmelerde bizim kendi müşteri portföyümüz içerisinde. Aslına bakarsanız endüstriyel tarafta biz üretim yapıyoruz. Ama bunun haricinde alpaka kumaştan ürettiğimiz ürünlerimiz var. Lakos kumaştan polo yaka tişörtlerimiz var. Bu süprem kumaştan ürettiğimiz ürünlerimiz var. Ve daha ziyade isteğe bağlı olarak yanmaz kumaş, su geçirmez, rüzgar geçirmez kumaşlardan da üretim yaptığımız ürünlerimiz var. Üretimimizde kullandığımız kumaşları Bursa, İstanbul ve Kahramanmaraş merkezli olarak alıyoruz ve kumaşları genelli olarak regüle kumaş dediğimiz, yani sürekliliği ve devamlılığı aslında bizim için önemli. Aslında üretimimizdeki kaliteyi süreklilikle sağlamaya çalışıyoruz. Yani müşterilerimiz bizden bu sezon aldığı kumaşı ve rengi üç sezon sonra da aynı şekilde, aynı kalitede, aynı renkte tedarik edebiliyorlar. Burada müşterinin ne istediğini bize söylediği anda örneklendirmek gerekirse burada önemli olan şey şu. Bizden su geçirmez bir ürün istiyorum dediği zaman biz onun dikişlerine kadar laminelerini yapıp, yani ürünleri o şekilde sağlamlayıp istediği şekilde kişiselleştirebiliyoruz veya atıyorum yakası başka renk, gövdesi başka renk gibi gibi, yani burada tamamen müşterinin tercihi ve isteği bizim için çok önemli. Önemli olan müşterinin ne istediği. Kendi kurumsal kimliklerine uygun olacak şekilde neyi talep ediyorlarsa onu yerine getirmeye gayret ediyoruz zaten. Online satış iki bin yirmi beş yılı hedefleri içerisinde var aslına bakarsanız. Şu an aktif olarak bizim kullandığımız en aktif satış şekli yüz yüze ve sıcak satış. Ama online satışa da iki bin yirmi beş yılı içerisinde dahil olacağız. iki bin yirmi dört yılı şirketimiz açısından büyümenin zirveye çıktığı bir noktaydı aslına bakarsanız. Daha önce yetmiş metrekare bir dükkan içerisindeydik. Kasım ayı içerisinde taşınmış olduğumuz yeni mağazamızda üç yüz otuz metrekare bir alan içerisinde bütün showroomumuzdan, ofisimizden, depolarımıza kadar her şeyi kendi bünyemize topladık. iki bin yirmi dört yılı bizim için cirosal anlamda da şöyle söyleyeyim, hedeflerimizin çok çok üstüne çıktığımız bir yıl oldu. Çevre dostu ürünler tabii ki kullanıyoruz. Ürünlerimizde polyester karışımı ve polyester ürünleri kullanmamayı ekseriyetle özellikle tercih ediyoruz ve müşterilerimize de kullanmaması yönünde tavsiyelerde bulunuyoruz. Bizim kullandığımız ürünler genelde yüzde yüz pamuktan üretilmiş ürünler olmasını tercih ediyoruz. Ekonomik durumdan ötürü çok uzun vadeli, ileri vadeli yatırımlar ve planlamalar yapamıyoruz takdir edersiniz ki. Biz adım adım, safa safa bunları aşarak dönemsel kararlar alıp O anki şartlara göre kararlar alıp ona ayak uydurup o şekilde yürümeyi tercih ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı bizim için yaklaşık yirmi beş milyon T L ciro ile kapattığımız bir yıl oldu. Bu da bizim için zaten bizim çapımızda ve ölçeğimizde bir işletme için gayet kabul edilebilir ve takdir edilebilir bir rakam. Ala Promosyon iş kıyafetleri olarak bölgenin bütün ihtiyaçlarına cevap verebilecek potansiyele sahip olduğumuzu düşünüyoruz ve bütün paydaşlarımızı da yeni konsept mağazamıza davet ediyoruz.